Harbiden ne soğumuş hava ya.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler hocam. Hayırdır namaza mı?
Bu saatte. Semih Bey, namaz mı kaldı ya bu saatte? Siz anlaşılan bayağı uzak kalmışsınız bu mevzulardan.
Evet, biraz uzak kaldım. Ama Zehra sağ olsun, onun sayesinde hatırlıyorum yavaş yavaş.
Ya demek öyle.
Evet.
Kültürümüzle ilgili unuttuğunuz şeyleri biz de hatırlatabiliriz Semih Bey. Hani ileride hiç sıkıntı yaşamazsınız, emin olun.
Çok sağ olun hocam. Yalnız bu bey lafını kaldırmıştık hatırlıyorsanız.
Evet, senin beyni bir kaldıracağım ben de.
Efendim?
Doğru, haklısınız. Yani madem Zehra Hanım'ın da çocukluk arkadaşısınız değil mi? <laughs> Ya ne diyeceğim, belki ileride nikah şahidimiz olursunuz ya.
<clears throat> Ben çok üşüdüm. İçeri geçelim mi? Hadi siz de buyurun hocam.
Yok Zehra Hanım. Keyfimiz kaçmasın şimdi.
Olur mu canım öyle şey? Hadi.
Israr etme güzelim. Belli ki adamın işi var.
Güzelim Semih Bey, siz anlaşılan bayağı üşümüşsünüz. Yani dilinize vurmaya başlamış bu. İsterseniz siz içeri geçin. Biz Zehracığımla nikah hazırlıkları üzerine bir konuşacağız da.
Emin misiniz?
Siz daha fazla burada kalmak istediğinizden emin misiniz?
Peki. Tamam, ben içeri geçtim. Yalnız hava soğuk, dikkat et kendine.
Tamam.
Zehra Hanım, hayırdır? Biz ne konuşuyoruz, siz neler yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyormuşum?
Ya tamam anlıyorum. Yıllar önce kaybettiğiniz bir arkadaşınızı buldunuz da. Yani bizim kültürümüzde kaybolan çocuğu bile bulduklarında şöyle güzel bir döverler. Öyle bir kültürümüz var yani.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ne demek istiyorsunuz?
Biraz hal ve hareketlerinize dikkat edin diyorum yani. Maazallah ileride bir sıkıntı yaşamayalım.
Öyle mi?
Öyle.
Size minnettarım. Ama lütfen benimle böyle tehdit eder gibi konuşmayın.
Kendinize bir sorar mısınız acaba ben niye böyle konuşuyorum? Ha?
Ben üşüdüm. Geçiyorum içeri.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ey Allah'ım ya. Sülük gibi yapıştı herif kıza.
Efendim?
Zehra Hanım, neredesiniz acaba?
Selin'le işteyiz.
Bence hiç yalan söylemeyin Zehra Hanım. Selin Hanım biraz önce yanımdaydı çünkü. Semih'lesiniz değil mi?
Evet.
Nerede olduğunuzu mesaj atın, hemen geleceğim.
Ne münasebet canım, ne gerek var?
Bakın Zehra Hanım, ben bu işten çok sıkıldım ha. Yani şu sahte evlilik mevzusundan. İsterseniz vazgeçelim.
Tamam, ben şimdi kapatınca mesaj atıyorum.
Tamam, bir yere kımıldamayın, geliyorum.
Ziya Hoca mı?
Evet, buraya geliyor.
Yoksa bizi kıskanıyor mu?
Ne alakası var canım? Niye kıskansın?
E o zaman niye yalan söyledin?
Ne yalanı?
Selin'le işteyim dedin.
Ne bileyim, birden panik oldum. Semih, buradan gitsen iyi olacak.
Ne yapacak, dövecek mi beni?
Semih, lütfen benim için.
Merhaba. Semih nerede?
Gitti.
Zehra Hanım, bu yaptığınız size hiç yakışmıyor.
Nedir bana yakışmayan? Altı üstü bir arkadaşımla kahve içtim, o kadar.
Bana yalan söylediniz.
Bunu yapacağınızı biliyordum da ondan.
Bakın Zehra Hanım, size son kez soracağım. Semih'le aranızda bir şey mi var?
Kaç kez söylemem gerekiyor? Yok dedim ya.
Madem yok, niye gitti o zaman?
Ben istedim. Hem olsa ne olacak? Size hesap mı vereceğim ben ya?
Zehra Hanım, bunu size daha önce de söyledim. Siz benden bir şey istediniz. Ben de dedenizin hatırına bunu kabul ettim. Ama beni küçük düşürmeye devam ederseniz bu sahte evlilik oyununa devam etmeyeceğim, bunu bilin.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır, tehdit etmiyorum. Sadece artık bunları kaldıramayacağımı söylüyorum. Kusura bakmayın ama benim de bir itibarım var.
Haklısınız. Siz kusura bakmayın. Ee, ben daha dikkatli olacağım.
Ya tamam, özür dilerim. Ben de bazen tutamıyorum kendimi. Yani kaptırıyorum bu oyuna. Ya nasıl davranacağımı bilemiyorum açıkçası.
Bana da oluyor. Geçen gün ben de oyuna kendimi kaptırıp Seval'le sizi gördüğümde nasıl sinir olmuştum hatırlasanıza.
Eh, arada güzel şeyler de olmuyor değil yani.
Hocam gerçekten size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Benim için bir sürü şeye katlanıyorsunuz.
Şu hocam demeyi bırakırsanız iyi olur bence. Ya şu deli Kenan yine sabah evin etrafında dolanıp duruyordu ya manyak.
Ne istiyor benden bu adam ya? Geçen gün de ofise geldi. Birlikte iş yapalım falan diyor. Anlamadım gitti.
Lakabı deli işte. Ne yapacağı belli olmuyor.
Eniştemden koruma mı istesem?
Ee, yok. Eniştenizin adamı değil de acaba diyorum Şevket'i sizin yine sizli oldu. Pardon. Şevket'i senin yanına hani yardımcı olarak falan versek mi? Hem seni korur hem de benim sende aklım kalmaz. Haberim olur yani. Ben sizinle özel bir konu hakkında görüşmek için geldim aslında.
Özel?
Hı hı.
Evet.
Selin, her şeyi anlatacak mı dersin?
Hı. Zehracığım konuştuk, hallettik dedin ya. E niye anlatsın canım?
Ay ne bileyim ben. Ne yaparım anlatırsam? Öleceğim stresten.
Canım tamam dur, panik yapma.
Ne oldu Zehra? İyi misin? Yüzün bembeyaz oldu.
Benim mi?
Ee, Semihciğim bir şey dokundu herhalde. Zehracığım gel canım yüzünü yıkayalım hadi.
Hı. Of Selin. Ay, ay senin başın dönüyor.
Zehracığım bir şey olduğu yok, sakin ol. Panik atak geçiriyorsun. İyi şeyler düşün, sakin. Rahatlamaya çalış tamam mı?
Selin, dedem öğrenirse var ya kalbine iner.
Tamam canım, öğrenmeyecek hiçbir şey.
Ay, ay, Se ay Selin bana bir şeyler oluyor.
Zehra, Zehra canım benim kendine gel.
Neler oluyor?
Zehracığım.
Zehra Hanım, iyi misiniz?
Hani oyun bozanlık yapmayacaktınız?
Hayırdır Selin Hanım? Ne oyun bozanlığı?
Ekrem dedeye her şeyi anlattınız değil mi?
Yo.
Ne? Ah. Ne konuştunuz peki?
Evet, ne konuştunuz?
Yani kusura bakmayın hanımlar, söyleyemem. Özel bir mesele. De yani Ekrem Bey'le konuşurken meseleyi nikah mevzusuna getirdi. Ağzımdan laf alamayınca da... Yani Zehra Hanım sanırım sizinle konuşmuş şu Yıldırım nikah meselesi. Önümüzdeki hafta bu işi halledin deyip kestirip attı meseleyi.
Selin, mahvolduk Selin, mahvolduk.
Zehracığım tamam. Tamam canım bir şey yok tamam.
Yok merak etmeyin ya, bir şey yok. Yani bir şey ayarlarız Zehra Hanım.
Ya her şeyi öğrenirse?
Yok. Lütfen sakin olun. Zehra,
Efendim?
ben sana aşığım.
Ne?
Seni gördüğüm ilk gün gözlerine vuruldum. Ve gerçekten aklımdan hiç çıkmıyorsun.
Ben de seni seviyorum. Ama bir hoca olarak seviyorum.
Hoca olarak.
Ee, ben arkadaşlığınızı kaybetmek istemiyorum hocam.
Arkadaş.
Hı hı. Sen benden daha iyilerine layıksın hocam.
Klasik muhabbet.
Bu aralar kariyerime odaklandım da ben.
Oh, kariyer.
Ben aslında çok zor bir dönemden geçiyorum hocam.
Hocam.
Tamam tamam. Ne kadar bahanem varmış. İstemiyorum de olsun bitsin. Oo merhabalar. Oh iki gündür de bitmedi böyle kahveler kahveler. Ya Zehra benim bilmediğim bir şey mi var? Semih kahve falı falan mı bakıyor? Hayır bakıyorsa ben de söyleyeyim bir tane de benimkine de baksın. Bir kahve alabilir miyim? Orta.
Bakmaya gerek yok Ziya Hocam. Zaten belli. Sana üç vakte kadar yol görünüyor.
<laughs> Çok pardon biraz sesli güldüm. Vallahi Zehracığım ben Semih'i çok sevdim ya. Kardeşim inan cenaze namazını ben kıldıracağım söz. Hadi Zehra biz artık gidelim. Semihciğim de burada fal bakacak birilerini bulsun kendine. Hı? Zehra ya benimle şimdi buradan kalkarsın ya da dedene her şeyi açıklamak zorunda kalırsın. Hadi. İyi günler. İyi günler.
Ya sen delirdin mi? Bu oyunu gerçek sanmaya başladın herhalde.
Ben sana ne dedim? Ha? Benim bir itibarım var ona göre davran demedim mi? Sen ne dedin? Tamam dedin. Ben de o zaman farklı bir şey olacak zannettim. Ama nerede? İçeride yine sarmaş dolaş. Ne yapıyordunuz o adamla?
Gerçekten bilmek istiyor musun?
Söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Selin Semih'ten hoşlanıyor. Ben de onların arasını yapmaya çalışıyordum, tamam mı?
Hadi ya.
Al şunu.
Al.